Ya. Ben açıkçası sizinle oynarken eğleniyorum.
Aynen. Ben de.
Arkadaşlar iki kişi dalıyor bana.
Kuzu bekle, sana arbaletle yardım edeceğim.
Arbaletle yardım edeceğim deyip kafama arbalet atan sen miydin?
Hayır hayır.
Çünkü yanımdan bir yerde ok geldi. O kadar eminim ki.
Yok yok. Aa, o kadar gerizekalı değilim.
Allah Allah, şaşırdım.
Arkalandım.
Beyler amına koyayım. Ya yeter yeter. Normal guard break yerine şey yapıyorum. Ben güzel oynayamıyorum şu an kendime gel. Group up, group up. Geri gel, geri gel. Kuz geri gel. Kuz geri gel. B'yi sal. Gel benimle. Çabuk almamız lazım. Şeyi, A'yı. Yoksa kırılacak. Adam yok şu anda içinde. Tamam mı? <laughs>
Lan.
Sakin sakin.
Lan oha.
Dur dur, biri gel.
Sesi kesildi bir anda. O ne?
Oğlum şeye, balistaya laf atıyordum.
Karşıdan o karşıdan balista atıyorlar.
Balistaya laf atıyordum ben şeyde.
Arkadaşlar öldüm.
<laughs> Evet.
Bunu keşke daha önce söyleseydin de yere düştüm. Staminam yok, dodge atamayacağım. Ah! İmdat!
Hadi.
Ah!
Ne kuzusu lan, ne kuzusu, kuzu yok.
Ah oğlum öldüm sonunda. Vurabilir misin? Hadi. Tamam, gitti gitti. Gitti gitti.
Ne koş, ne yapıyorsun oğlum sen?
<sighs> 3 kişiye. Oğlum bırak bırak öl ya. Meteor at adamların kafasına. 4'e bas. Onların yanına gidip.
Dörde basayım. Peki.
Onların yanına git. Sonra alanını seçip 4'e bas.
Kanka meteor değil ama.
Şu yukarıya. Meteor ya şey işte meteor diyorum.
Sen bilirsin. Kanka alevli taş yani.
<laughs> Katapult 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 pardon.
Bayağı. Katapult yani.
<laughs> Meteor. Gaza geldim ben de.
Alevli taş atacaklar.
<laughs> Gaza geldim ben de.
Sen Thanos musun ama Iron Man'in kafasına meteor indiriyorsun?
<laughs>
Abi çıktığım gibi tek atması adamı.
Dur dur dur, durum geliyorum hemen.
Evet, güzel kaybettik.
Güzel. Ağır karakterleri oynuyorum. Şimdi Valkyrie olunca bir hızlı geldi.
B B B.
Ben
Ya biriniz gitsin A'yı tutsun. Oyalasın. Ay sağ olun ya. <laughs> Biriniz gitsin oyalasın.
<laughs> Merhabalar. Agam dördümüz de mi buradayız? Dalga mı geçiyor?
Kim abi, kimse de o göt yokmuş demek ki.
Hayır, Türk ya adam, Türk ya.
Oğlum B'yi aldılar. B'yi aldılar. Oğlum.
Ya B'yi bıraktık A'ya al. Ya salın.
Oğlum ne oluyor?
Arkadan geldi. O ne? O çatallı herif geldi bana. Hiç iyi değil.
Çatallı herif mi?
<laughs> Sıçtım.
Elinde çatalla savaşa mı girinir lan? Tamam benden.
Poseidon oğlum.
Gel lan buraya.
Gaza gelen domates.
<laughs> B boşalıyor, B'ye koşuyorum. A boşalıyor, A'ya koşuyorum. <laughs> Tam şeyim.
Incredibilis.
Bak B'ye boş bıraktım, şimdi <laughs> tekrar A'ya koşacağım.
Ah.
B'ye alacaklar, sonra tekrar B'ye koşacağım.
Abi Valkür güzelmiş.
Anan.
Bu niye bana daha önce kimse söylemedi?
Sana dedim ya ben.
2 kilim var şu an.
Contest. Ay, oy, uy, uy, uy.
Kuzu gel bana, bana gel, bana gel, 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 gel.
Anan abi ya.
Kaç, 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 arkandayım, arkandayım, tam arkandayım.
Çok kötü aldı beni.
Kanka adamlar iki kişi.
<laughs>
Kuzu, kuzu. Bunun bilgisini daha önce verseydim keşke.
Yardıma yardıma girdim, yardıma girdim. Lan bizim adam bana vurdu.
Oğlum. Oğlum bizden kimse ölmemiş, bir tek ben ölmüşüm ya. Ben mal gibi oynuyorum. Neyse
Hayır, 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 öleceğim,
Adam revenge
abi harbiden ben mal.
öleceğim, öleceğim, öleceğim.
attı, adam revenge attı.
O, bu adam aa, kuzu kaç.
Revenge at. Oy.
Kuzu, kuzu götü topuk, götü topuk, götü topuk. <laughs> Topuk, topuk.
Arkadan vur onu. Aldım ben bunu.
O, bu adam aa, kuzu kaç.
Revenge at. Oy.
Kuzu, kuzu götü topuk, götü topuk, götü topuk. <laughs> Topuk, topuk.
Arkadan vur onu. Aldım ben bunu. Bu adam nasıl bu kadar hızlı?
Aa ben. Ya o hız kızdı. Benimki de öyle hızlı da şey. Meteor aman şeydeyken gök aman
Evet kanka söyleyebilirsin.
katapulttayken.
Yap. <laughs>
<laughs> Katapulttayken.
Yanıma gidiyorum.
C bomba. Kanka bak bir puan yazıyorsa eğer alanların üzerinde B hariç ya A ya da C'de 1 yazıyorsa adam yoktur alan içerisinde. 2 yazıyorsa vardır.
Agam, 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 adam.
Oğlum evde bir şey dans ediyorlar, müzik çalıp anlamadım.
O nasıl bu?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Çok kötü titriyor lan.
Hık. Lan.
Kuzu gel bana. Kuzu, kuzu, kuzu.
Ne kuzu gel bana, seni kuzunu tüküreyim.
<laughs>
Benim kuzuna tüküreyim. Oğlum Kensei'yi direkt öldürmem yok mu yalnız şurada?
Kuzu. Seya.
Ya niye hep arkamdan geliyorsunuz ya? Adamsanız önden gelin.
<laughs> Kuzuyu mu sikiyorlar?
Adam yine dövdü beni ya.
<laughs> Street fight.
<laughs> Bir reviving vardı, o bir anda yok oldu.
Heh?
Ya birisi de revive yapsın hani. Hani arkadaşlar adama 3 kişi dalmak yerine biriniz bana
Ha.
<laughs>
Olur, ben hallederim kuzu. Nasıl istersen.
Ay kaldır beni. <laughs> Beni kaldırsana.
Kuzuyu kaldırayım.
Tamam beni de kaldır.
mal gibi saldırıyorsunuz. 3 kişi dalıyorsunuz, öleceksiniz.
Hadi oğlum.
Ya şuradan.
Vallahi
Ben iki arkadaş... <laughs> Lan.
Kanka bize dalmak yerine adam vurdu attın.
<laughs> Adama 3 kere kendi arkadaşıma vurdum.
Adam ikinci level engine'i açtı. Bu ne?
Aç.
Harbiden bu arada.
Onu bana verdi de gel sen. Bak şuranın burada tam olduğum yerde şu anda yakında bir tane bayrak canlanacak, tamam mı? Spawn olacak. Eğer ben alamazsam senin onu alıp şeyin bizim Rem'in arkasına koymanı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ne olursa olsun onu yap. Yanına gidip yani almak için E'ye basılı tutuyorsun, koymak için E'ye basılı tut.
Gemini, beni.
Ya burada ben mi bekleyecek miyim yarım saat? İyi bekleyeyim.
Şşt, onu. Benim can doldurabileceğim bir yer var mı?
Evet var. Şu minimap'e bak.
Şu bizim okçu gibi bir yerler var. Onların yanına gittim.
Abi onları temizlemen lazım. Şurada ben alayım şu canı. O okçuları temizlemen lazım. Bizim çünkü şeye gitmemiz lazım.
Niye soktu onu ya?
Ha tamam buldum.
Ya bak bunda da amaç şey yapmak değil.
Koş la koş.
Ananı sikeyim. Nasıl aldı lan beni?
<laughs> Yanlış yerden koş.
Onu nasıl aldı lan beni?
Koş la koş koş.
Hadi domates. Oo, kalkan vurdu öldürdü. Kaldırabilir misin beni?
Kaldırırız ya.
Tamam aldı adam.
Ya ben bunu yaptım.
Üçüncü level'a geldik mi? Aynen gelmişiz.
Hayır bunu benden uzak tutun. Bunu benden uzak tutun.
Demiş. <laughs> Shigoki.
Bunu benden uzak tutun.
Ananı sikeyim.
Hoy!
<laughs> Bak benim Shigoki'yi de atabiliyor. Ananı sikeyim.
Abi vuramıyorum.
Abi arkadan Nobushi geldi.
Aga bu
Hayır hayır.
Ha, şeyi yerleştirdin mi?
ne?
Banner'ı yerleştirdin mi kuzu?
Ey! Evet.
Ha tamam.
Abi Shigoki'nin Göbüşlü abinin bir canı falan kaldı biliyor musun?
<laughs>
Yani tükürsen ölecek bir vaziyette kaldı.
Oğlum ikinizin de canı yok ya.
Kaç la kaç.
Dur.
Kaç la kaç.
Ben öldüm bile.
Can doldursanız oğlum.
Ben öldüm.
Hık.
Biz.
Balista var kullanabileceğim.
<laughs> Adamdan bir kaçıyorum. Kaç la kaç.
Oğlum koldron koyuyorlar, koldron. Amına koy, sıçtık.
Ha.
Şimdi sıçtık işte.
Ya benim umurumda mı o ya? Ah.
Oğlum eğer o kuzu.
Ha, tamam adam beni takip etmeyi bırakmış. Yaşadı.
Haydi. Moral boost'u da verdim sana.
Bu ne?
Of.
Hayvan gibi vuruyorum ben şu an var ya.
Ya buralar hep önceden dutluktu. Savaş alanı yaptılar ya.
<laughs>
<laughs>
Dur şurayı kilitleyelim de.
Bu güzel espri oldu.
<laughs> Çok sağlam oldu ha.
Yerindeydi bence.
<laughs> Fine.
Şişman abi geldi bana.
He, o şişmanla Griffin'i kesmeye çalışıyordum işte.
O ne öyle?
Böyle bölüp dururken. Ne oluyor lan?
O ne öyle? Oğlum adama execution atıyordum. Adam beni tutup fırlattı arkaya doğru. Ve kesiyor şu anda.
Abi. Abi bana 3 kişi daldılar.
Kaç lan kaç kaç.
Bir şişman abi bak. Abi uzak doğular şerefsizdir. Bana oraya...
Neredesin lan?
Officer gelmiş buraya. Onu kesiyorum.
Officer'ı siktir. Guardian'ı kesersek eğer %200-300 falan oluyor.
Ya ben çıkıyorum, adam iniyor. Dur lan, zevkli bir şey yapacağım size.
Ben ele geçirdim burayı da.
Ve yarrak ele geçirdim de şimdi yardıma geliyorum ben size. Tamam.
Tamam takım.
Oğlum hayvan gibi vuruyorum ha.
Selamünaleyküm kardeş.
Bak hem shield boost'u hem attack boost'u aldım, hayvan gibi vuruyorum. İndirdiğim zaman.
O ne öyle?
Oğlum hayvan gibi öldü kesiyor, şey yapıyorum lan. Damage veriyor. Şimdi şu banner'ı alman basın oğlum. Sıkıntı yok. Sadece çok dikkat. Aynen aynen.
Yok komutana ben çünkü bir tane şey koydum da arbalet. Ondan kaynaklı olabilir.
O iğneden.
Yok yok dürüst.
Bak.
Arkadaşlar. Of.
Bekle
Bana.
Üçüncü ıskam.
kuzu. Kuzu.
Dördüncü ıskam.
Ya beni niye 3 kişi araya alıyorlar?
Kuzu.
He.
Komutanı çekiyorum açıya doğru.
Şey.
Ona vur, tamam mı?
Tamam. İnşallah arkamdan kimse gelmez.
Sola doğru vurabilir misin?
Şu an gözüküyor. Allah geldi arkamdan.
Arkadaşlar bir tane daha azaltacağım, sorun olur mu? Çünkü execution yedim.
Kaç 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 artık, kaç artık.
Oğlum oğlum sıçtım.
Beyler ben de öldüm.
Of, biri oraya arbalet attı. Kuzu orada revenge açtı.
Kanka. Oğlum <laughs> ben Commander'a karşı savaşmaya çalışıyorum. <laughs> Oğlum.
Ege gel.
Oğlum bir tek savaş.
Oha.
Oy o ne? Commander'a bir tek savaşan sen değilsin ki.
Oğlum. Alevlerin için. Hayır, az önce bir tek ben vardım işte.
Kaçabilirim, kaçabilirim, kaçabilirim.
Aa gidiyor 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 gidiyor. Hadi gidiyor. Hadi gidiyor. Oğlum bana vurdu. Aha. Ha yaptım.
Aa, kazandık lan.
Kuşlarıma yediriyorum adamı bak.
Commander'ı kuşlarına yediriyor psikopat herif.
<laughs>